Hakkı Bafralı, Üniversite Yerleşkesi Camii Yaptırma ve Yaşatma Derneği Başkanı. Aynı zamanda Kur'an Kursları Yaşatma ve Yaşatma Derneği Başkanı. E, tamamen derneğin üzerinden yürüyor. Dernek e, kuruldu ama e, projesi iki bin yirmi üçte e, başlatıldı. iki bin yirmi dörtte projesi tamamlandı. Fakat e, iki bin yirmi dördün e, Temmuz'un yirmi altısında e, temel attık. E, Diyanet İşleri Başkanımızı davet ettik. Diyanet İşleri Başkanımızın katılımıyla da temelimizi atmış olduk. O günden bugüne inşaatımız e, kesintisiz devam ediyor. Sadece e, kar tatili yanılmıyorsam e, on beş Ocak'ta falan durdu. Kar tatili oldu. Sonradan peşinden Ramazan tatili oldu. üç ay gibi bir duraklama yaşadık. Bunun üzerine hemen hemen de şu anda inşaat faaliyetlerimiz şu anda hızlı bir şekilde devam ediyor. yüzde seksenine ulaştık gibi. yüzde seksen civarında. Yaklaşık on on beş güne kadar kaba kubbenin, ana kubbenin betonunu da atacağız. Müştemilat da şu anda beton hazırlığı var. Yarın nasip olursa beton atılacak. Derken yani bir ay, bir buçuk ay gibi zamana ihtiyacımız var. Bu zaman zarfında da geri kalan kısmını, kaba inşaatın kısmını tamamlamış olacağız. E, Ayancıklı bir iş adamımızın e, zaten isim hakkını ona verdiğimiz için yüzde elli artı birini e, Ayancıklı iş adamı Mustafa Özdemir, Ayancık Ahşap'ın sahibi, o üstlendi. yüzde kırk dokuzunu da dernek olarak biz işte bağışçılara ulaşarak, e, Diyanet'e yazı yazarak, Diyanet'ten bağış isteyerek e, camimiz için e, bu şekilde devam ediyor. İçerisinde e, öğrenci yaşam merkezini düşünün. E, üniversitenin öğrenci yaşam merkezi gibi. Orada farklı farklı dükkanlarımız var. İşte burada e, kafeteryasından tut, oyun salonları olacak, e, çay içme salonları olacak. Öğrencinin orada kitap okuyup zaman geçirebileceği mekanları hazırlıyoruz. Şu anda onların da çalışmalarını yaptık. Onlar da inşaat aşamasında şu anda kaba bitiyor. E, onları da öğrencilerimize sunacağız. Yani Sinop'ta ilkler başarılıyor. E, Proje aşamasında. E, şöyle ifade edeyim. Yani Alaaddin Camii'den sonra Alaaddin Camii gibi e, yıllara hizmet edecek bir külliye tarzında bir cami inşa ediyoruz. E, o bölgede de e, şehir dışarı e, taştığı için, şehir dışarı taşındığı için orada da e, büyük bir e, hizmeti e, karşılamış olacak. Yani hani valilik, işte adliye sarayı e, dışarı çıkıyor. E, şehrinde bu e, trafik sorunundan şehire girmek istemiyor memur dışarıda, dışarıdaki vatandaş. Öyle e, ifade etmek isterim. Yani her hayırsever vatandaşın bir lira da olsa ona ihtiyacımızın olduğunu kamuoyu bilsin. Şu ana kadar kesintisiz devam ettik. İnşallah durdurmadan inşaatı bitirmeyi hedefliyoruz. Tabii bu hayırseverlerin hayrıyla olan bir inşaat. Onun için kamuoyunun destek ihtiyacımız var. O desteği de şu ana kadar verdiler. Bundan sonra da vereceklerine yürekten inanıyoruz zaten. Kamuoyuna teşekkür ediyorum.